Sene bin dokuz yüz seksenler. Amerika'daki lüks otomobil segmenti çok sportif ama çok da konforlu olmayan B M W, Mercedes gibi Almanlar ya da konforlu ama hiç sürüş dinamiğine sahip olmayan Chrysler, Cadillac gibi Amerikalılar tarafından domine ediliyor. Ama Amerika'da Japon dediğiniz zaman kimsenin aklına lüks bir otomobil gelmiyor açıkçası. Akıllara kompakt, günlük otomobiller geliyor ve Japonlar aslında bu kompakt segmentinde oldukça üstün. Japonların genel anlamda otomobil sektörüne bu kadar baskın olması Amerika'daki Amerikan şirketlerini biraz rahatsız ediyor. Amerikan firmaları ülkeye giren yabancı otomobil miktarını sınırlamaları için anlaşma imzalatıyor. Bu da tahmin edersiniz ki en çok yüksek miktarlarda satıp düşük kar marjlarına sahip olan bu kompakt otomobil sektörünü ve Japon üreticileri etkiliyor. Bu yüzden de Toyota Yönetim Kurulu acil bir toplantı kararı alıyor. Ülkeye sokabileceğimiz araba sayısı limitli olduğu için daha az miktarda sokup daha yüksek kar etmek istiyoruz. Toyota bir konseyi Amerika'da bir süre yaşayıp insanların hayat tarzını anlamak ve o insanlara özel olarak lüks bir otomobil üretmek için görevlendiriyor. Hedefleri şu: biz Almanlardan daha hızlı olmalıyız. Biz Amerikalılardan daha konforlu olmalıyız. Biz İngilizlerden daha elegant bir araç üretmeliyiz. Hem sessizlik hem tüketim için aracın sürtünme katsayısının da sıfır nokta yirmi dokuz olması gerekiyor. Amaç fikir olarak basit. Üretilmiş en iyi, en komple lüks otomobili üretmek. Ve o proje sonucunda ortaya çıkan otomobil bu. O şanslı güler yüzlü kişi de benim. İçimdeki mühendisin bu otuz beş yaşındaki arabaya duyduğu saygıyı size anlatmam kelimelerle pek mümkün değil.